Hesabını veremedikleri, menşeini bilmedikleri haram paraları sayarken bile terlemek istemiyor, makinelerle sayıyor. Ey Allah'ım, sen nelere kadirsin? Hiçbir hareket gizli kalmaz. Şunu herkesin bilmesi gerekir ki diyor. Ayıplar da, günahlar da bir bir ortaya çıkıyor. Artık mızrak çuvallara sığmaz oldu. Ne diyelim? Sonra da sandıkta millet soracaktır. Mahkemeye intikal etmiş bir konuda daha fazla bir şey söylemeyi uygun bulmuyorum. En son hesabı
Toprağın altı vazgeçilmez insanlarla dolu, kahramanlarla dolu. Bu iş bizi rahatsız eder. Bu konuları başka yerde yapalım. Aday olmuşsunuzdur belediye başkanlığına. Allah yardımcınız olsun. Burada hizmetleriniz vardır. Onu halkımız takdir eder. Ama bu ortamlar bu işleri yapacağımız yerler değil. Beni rahatsız ediyor bu ortam. Teşekkür ediyorum.
belki Zülfiyar'e dokunduk, belki birilerini rahatsız ettik ama 20 yıldır Tarsus'ta sizlere hizmet ederken her zaman dik durduk. Hiç kimseye boyun eğmedik. Bundan sonra da aynı kararlılığımız ve dik duruşumuz devam edecektir.